Bir kentin zengin ve sürdürülebilir olması için dört temel unsura ihtiyaç vardı. Güçlü bir liman, verimli topraklar, bol su ve sağlam bir savunma hattı. Efes, bu dört unsuru aynı anda barındıran nadir kentlerden biriydi. Ticaret limanı şehri zenginleştirdi, bereketli ova halkı besledi, su kaynakları yaşam verdi. Ve kent, Mümür ile Panayır dağlarının arasına yerleştirilerek doğa tarafından korunmuş bir kaleye dönüştü. Bu yüzden Efes, yüzyıllar boyunca gücünü koruyan bir medeniyet oldu. Efes'in kaderi, Delphi kahininin dudaklarından dökülen gizemli bir kehanetle çizildi. Atina kralının oğlu, cesur Prens Androklos, yeni bir şehir kurmak için çıktığında kahinin sözleri zihninde yankılanıyordu. Sana şehri kuracağın yeri, bir balık ve bir yaban domuzu işaret edecek. Günlerce süren arayış, bugünkü Efes limanına yakın bir noktada son buldu. Androklos ve adamları karaya çıkıp yemek pişirmek için ateş yaktıklarında kehanet gerçekleşmeye başladı. Tavada kızaran balıklardan biri, sıçrayarak kömürleri tutuşturdu. Rüzgarın etkisiyle yayılan alevler, çalılıkların arasına gizlenmiş bir yaban domuzunu ürküterek dışarı fırlattı. Androklos, kaçan domuzun peşine düştü ve onu avladığı o tam noktada, kahinin sözlerinin gerçekleştiğini anladı. Antik dünyanın en görkemli metropollerinden biri olacak Efes. İşte o balık ve domuzun işaret ettiği bu topraklarda alevler ve kehanetle doğdu. Binlerce yıl önce Efes'in kalbinde, şehri koruduğuna inanılan bir tanrıça vardı. Artemis Efesia. O yalnızca bir tanrıça değil, bereketin, doğanın ve yaşamın kendisiydi. Halk, onun ellerini iki yana açtığında toprağın yeşerdiğini ve şehrin güçlendiğini söylerdi. Zamanla insanlar, minnettarlıklarını göstermek için dünyanın yedi harikasından biri olan Artemis Tapınağı'nı inşa ettiler. Uzak diyarlardan yolculuk edenler sadece onun huzuruna çıkmak için Efes'e gelirdi. Tapınak yıkıldı, şehir değişti. Fakat Artemis'in ruhu hiçbir zaman buradan ayrılmadı.
Milattan önce 356 yılında Efes'in en görkemli yapılarından biri olan Artemis Tapınağı bir gecede alevlere teslim oldu. Yangının sebebi yakalandığında herkes dehşete düştü. Herostratos adında sıradan bir adam, sadece adını tarihe yazdırmak için tapınağı kundakladığını itiraf etti. Onun hiçbir politik gücü, askeri ünü veya serveti yoktu. Tek istediği şey, dünyanın en büyük tapınağını yakan adam olarak sonsuza dek hatırlanmaktı. Efesoslular bu hastalıklı şöhret arzusunu cezalandırmak için adını yasakladılar. Ama ironi kaderin bir oyunuydu. Adının anılmaması için getirilen yasa, tarihin onu daha çok merak edip kayda geçirmesine yol açtı. Bugün Herostratos, şöhret uğruna her şeyi yakıp yıkmayı göze alan insanların simgesi haline geldi. Ve Artemis Tapınağı'nın küllerinde geriye tek bir ders kaldı. Gerçek şöhret, inşa edenlerde kalır, yıkanlarda değil. Milattan önce 356 yılının o talihsiz gecesinde, Efes'in görkemi Artemis Tapınağı alevlerle sarıldı. Şehir panik içindeydi ve etraftaki halklar Efeslilerle alay ediyordu. Tanrıçanız kendini bile koruyamıyor. Tapınağını nasıl savunsun? Ama Efesliler bunun bir cevabı olduğunu biliyordu. Çünkü o gece Artemis burada değildi. Tanrıça, başka bir yerde Makedonya'da bir doğuma yardım ediyordu. O doğan bebek, ileride dünyayı titretecek olan kişiydi. Büyük İskender. Efesliler için bu olay bir utanç değil, bir işaretti. Tapınağımız yandı. Çünkü tanrıçamız bir fatihin doğumuna şahitlik ediyordu. Ve böylece Efes efsanesi tarihe şu sözle kazındı. Artemis o gece yoktu. Çünkü tarihin akışını değiştirecek bir krala hayat veriyordu. Efes'in büyük caddesi bu sabah her zamankinden farklıydı. Sütunların gölgesi yere düşüyor, ipek örtüler rüzgarla dalgalanıyordu. Şehrin dört bir yanından gelen insanlar, kralın törende şehir girişini izlemek için yol boyunca sıralanmıştı. Uzaktan önce kalkanların metal sesi duyuldu. Muhafız birliği, kusursuz bir düzen içinde caddenin başında belirdi. Siyah zırhları güneşte parlıyor, ağır adımları taş zemine aynı ritimle vuruyordu. Halk, bu disiplinli yürüyüşün Efes'in gücünü ve ihtişamını temsil ettiğini biliyordu.
Arkadan altın işlemeli tekerlekleriyle kralın atlı arabası göründü. Atlar beyaz köpükler içinde yavaşça ilerliyor. Yelesi rüzgarla geriye doğru savruluyordu. Arabayı çeken dört güçlü atın hemen önünde onur muhafızları yürüyordu. Her biri tapınaklara adanmış savaşçılar gibi dik, sessiz ve gururluydu. Kral, arabanın içinde ağırbaşlı bir duruşla oturuyor. Gözleri Efes halkının üzerinde dolaşıyordu. Omuzlarındaki işlemeli kaftan, Ege güneşinin altında kırmızı bir alev gibi parlıyordu. Kalabalık, muhafızların geçtiği her adımda sessizleşiyor. Kralın arabası yaklaştıkça nefesler tutuluyor. Bu sahne yalnızca bir hükümdarın gelişi değildi. Efes'in kimliğini, kültürünü ve gücünü simgeleyen bir tören geçidiydi. Ve işte arenaya geçiyoruz. Efes'in taşlarına dokunduğunu hayal et. Bu şehir yüzyıllar boyunca sayısız savaşa, istilaya ve yeniden doğuşa tanıklık etti. Şu anda duyduğun her kılıç sesi bir zamanlar burada yaşanan gerçek mücadelelerin yankısıdır. Bu topraklarda Romalı askerler yürüdü, komutanlar emirler verdi, halk korku ve umut arasında yaşadı. Her köşe bir savaşın, bir direnişin, bir kahramanın hikayesini taşır. Şehrin duvarları yıkıldı, mabetler ateşe verildi ama Efes her defasında yeniden ayağa kalktı. Bugün gördüğünüz bu sessizlik aslında binlerce yıllık bir çarpışmanın geride bıraktığı derin bir nefes. Kılıçların çarpışma sesi sana uzak geliyor olabilir ama burada bir zamanlar hayat tam da bu seslerin gölgesinde şekillendi. Şimdi gözlerini kapat ve Efes'in kalbinde, tarihin en sert anlarına bir adım daha yaklaş. Bu sadece bir müze değil, zamanın içinde açılan bir kapı.
Karşınızda bu tanrıça antik dünyanın 7 harikasından biri olan Artemis Tapınağı'nın kalbiydi. Efes'te Artemis'in ihtişamı yüzyıllar sonra dijital dünyada böyle geri dönüyor. Anadolu'nun bereket anasına kendi evinde yeniden hoş geldin diyoruz.